Değerli seyirciler merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar. Bugün Perşembe ayın sekizi Temmuz ayındayız. Değerli seyirciler, yarın dokuzu biliyorum yoğun yoğun insanlar Sıla yoluna düşecek, Sıla yoluna dökülecek. Yoğun yoğun hepimiz Türkiye'ye yol almaya bakacağız. Arkadaşlar konumuz Sıla yolu, anladınız. Devamlı Sıla yolu üzerine videolar çektim size. En son uygulamaları videolarımda size ilettim. Onun için her seferinde de söyledim. Abone olmadıysanız abone olun. Abone olmak e, ücretli değil, beleş, bunu biliyorsunuz. Abone olun, zile tıklayın. Yeni bir video çıktığı zaman, yeni uygulamalar olduğu zaman anında öğrenin. Değerli seyirciler, bu Sıla yolunun sırf gidişi değil, bunun dönüşü de var. Onun için takipte bulunun. Herhangi bir şey değişirse benim videolarımdan öğrenebilirsiniz. Değerli seyirciler, yarınki gidecek e, vatandaşlarımıza, gurbetçilerimize şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum. Tabii ki sizin için kısa bir video hazırladım. Size göstermek istiyorum belgelerle neler lazım, bir daha neye dikkat edin, hangi güzergahtan gidecek giderseniz daha iyi olur. Gelin beraber bu videoda bunları biraz inceleyelim. Biraz evvel söylediğim gibi yarın çok ama çok insan yola çıkacak. Neden çıkacak değerli seyirciler? Geçen sene çok vatandaşımız Türkiye'ye gidemedi. Korona yüzünden maalesef gidemedi. Hatta iş yerlerinde imza attılar, giderlerse dönüşte karantina, maaşsız evde oturmalarını zorladılar iş yerleri. Bilhassa Almanya'da oldu bu. Bu sene öyle bir şey yok. Yoğun yoğun gidiyoruz. Tabii ki bazı şeylere dikkat etmemiz lazım. Bazı ülkeler transit geçilmesi lazım. Bazı ülkelerde fazla kaldığınız zaman test lazım. Transit süresinde geçemezseniz test lazım. Aşınız var ise, hastalığı geçirdiyseniz, belgeleriniz yanınızdaysa o zaman size daha da kolaylık yapılıyor. Bilhassa Türkiye sınır kapısında. Ama diyelim ki sınır kapısına yetişemediniz, testiniz yetişemedi. Yetişemediniz o kırk sekiz saat içerisinde Bulgaristan'da yaptırabilirsiniz, sınır kapısında yaptırabilirsiniz, Edirne'de laboratuvar veya hastanede yapabilirsiniz. Veyahut da yolunuza ilerlerseniz başka bir şehirde de yaptırabilirsiniz. Testiniz Edirne sınır kapısında geçerli olmazsa orada gittiğiniz adresi bildirmeniz lazım. Testi yaptıktan sonra Şöyle söyleyeyim, o adrese direkt gitmeniz lazım. Yol üzerinde testi yaptırdıktan sonra iki üç dört saat içerisinde bu netice gelirse karantinaya girmeniz gerek yok. Onun için sıkıntı da yok. Bakın arkadaşlar, Edirne'de yaptırdınız, Edirne'de oturuyorsunuz. Gidin evinize üç saat istirahat edin. O üç saat içerisinde de zaten bu netice gelir. Ondan sonra karantina kalkıyor. Ama siz Bursa'da, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Konya'da, Adana'da oturuyorsanız zaten eve varana kadar bu test gelecek. Nasıl gelecek? Cep telefonunuza e-mail olarak gelecek. Herhangi bir evinize kontrol geldiği zaman test neticesini gösterdiğiniz zaman karantinadan kurtulmuş oluyorsunuz. Yani dışarı çıkmak serbest. Değerli seyirciler, hazırlık yaptım. Size yine göstereceğim her şeyi teker teker detaylı. Neler lazım, neler alacaksınız biliyorum. Gençlerimiz var, gençlerimiz var. Ee, Türkiye'ye hiç gitmemiş, ilk sefer gidenlerden hangisinden başlayacağım ben de bilmiyorum. Bu kadar belge lazım olur mu kardeşim ya? Oluyor işte. Nerelere kadar geldik. Arkadaşlar aşı. Bakın ben İsviçre'de aşı sertifikat böyle. Şöyle göstereyim. E, tarihi yazılıyor. İkinci aşıyı ne zaman vuruldu? Bu aşıdan sonra bu şimdilik altı ay geçerli ama bunu bir seneye uzatmak isteniyor diye söylendi. Bu konuda herhangi bir yenilik olursa sizi hemen aydınlatacağım. Onun için muhakkak abone olun. Zili tıklayın. Beni takipte kalın. Biraz evvel söylediğim gibi abone olmak bedava. Ücret vermiyorsunuz. Arkadaşlar arabanın sigorta kağıdı. T R yazması lazım, S R B yazması lazım. Bunların ikisini kontrol edin. Öbür ülkeler zaten yazıyor. Ama tabii siz bir dakika e, İran'a kadar gidecekseniz onu kontrol etmeniz lazım. Ben şimdi Türkiye'ye gidenlerden konuşuyorum. Türkiye güzergahları nereden giderseniz gidin, hepsi bu sigorta kağıtlarının içinde. Teker teker ülkeleri kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar arabaya gelince, araba üzerinize değilse, bakın İsviçre'de ruhsat böyle. Almanya'yı bilmiyorum. Her şeyi de bilemem artık. Bakın önü böyle, içi böyle. Arabanın numarası mumarası bir şeyler, benim adım adım yazıyor işte. E, motoru filan zart zurt. Benim ismim yazıyor, doğum tarihim yazıyor. Şimdi bu araba ruhsatı sizin üzerinize değilse, arabanın sahibi arabada değilse, siz sınırları geçerken bilhassa Türkiye, Vekaletname lazım. Zaten Türkiye'den evvel Bulgaristan sorar, Sırbistan sorar. Onun için vekaletname çok mühim. Almanya'da A D A C gibi yerlerde vekaletnameyi beş dakikada alır, alırsınız. Arabanın sahibi de gelsin yanınızda. Pasaportunu yanına alsın, kimliğini. Birer de orada kahve için bu işi halledin. Arkadaşlar araba ehliyeti. Şimdi ben de böyle plastik, arkasında yazıyor neler kullanabilirim. Bir füze yok, hepsi serbest. Neler kullanabilirim? Şimdi geçen de bir arkadaşımız yazdı. Abi benim babamınki kırk senelik kağıt. Kağıt yani. Eskiden burada da öyleydi. Maviydi onlar. Onlar da geçerli ama değiştirirse tabii onun için daha iyi olur. Arkadaşlar Türk kimliğiniz var ise Türk kimliğinizi yanınıza alın. Türkiye pasaportunuz, Türk pasaportunuz, tarihini muhakkak kontrol edin. Ben geçen sene bunu Türkiye'de yeni yaptırdım. beş dakikada Beşiktaş yaptılar vallahi. Geçerli. Türk pasaportu arkadaşlar. Ondan sonra benim bir de İsviçre pasaportum var. İsviçre pasaportum. Ben çift vatandaş. Arkadaşlar ondan sonra İsviçre bir de kimliğim var. Onu da size göstereceğim. Buyurun. Şimdi çok soru geliyor. Abi ben İsviçre, Almanya kimliğinden Türkiye'ye gidebilir miyim? Gidebilirsin. Bazıları yazıyor. Yok öyle şey, gidemezsiniz. Giderler. Geçen de bir arkadaşımız dedi ya ama dedi pasaporta dedi mühür vuruyor dedi araba için. Arkadaşlar kimlikle giderseniz size bir kağıt veriyorlar yanınıza. O kağıdı yalnız kaybederseniz hapı yuttunuz. O ka- kağıdı kaybetmeyeceksiniz. Çünkü o kağıt kaybelir, pasaport biraz zor kaybelir. Onun için bana sorarsanız pasaportunuz var ise pasaportu yanınıza alın. Ya şöyle oluyordu, böyle oluyordu, ben kimlikle gidiyordum. Öyle şeyleri bırakın. Pasaportunuz varsa pasaport ile gidin. Pasaportunuzun tarihi geçtiyse kimlikle gitme imkanınız var. Bunu da söylemiş olayım değerli arkadaşlar. Şimdi heyecan, heyecan tabii yükseliyor. Yarın yola çıkacak e, çok gurbetçilerimiz, vatandaşlarımız var. Gençler var aralarında. Muhakkak dinlenmiş olarak gidin. Bakın yarın çok insan yola gidecek. Çok insan Almanya, Fransa, Hollanda bu devletlerden yoğun yoğun Türkiye'ye yola çıkacaklar. Hangi güzergah?
Değerli gurbetçilerim, dünkü videomda da söyledim. Çoğu bakın Avusturya üzerinden, Macar üzerinden, Sırbistan, Sırbistan, Bulgaristan böyle gidecek. He? Bir daha söyleyeyim. Avusturya, Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan bu güzergahtan yüzde sekseni gidecek. Geçen hafta sonu altı yedi saat gümrüklerde beklenme oldu. Oldu. Bana haberler geldi. Ufak ufak çocuklar var arabada. Yani güzel bir şey değil. Onun için Macar'a geldiniz. Macar'da yol alıyorsunuz. Anlıyorsunuz çok araba var. Hatta tanıdığınız birisi var ise önünüzde sizden evvel çıkmış, ona da bir sorun telefonla. Bugün WhatsApp var. A B Birliği'nde zaten oturanların bütün A B Birliği'nde e, internet açık. Bunu biliyorsunuz. Avusturya'da açık, Macaristan'da açık, Bulgaristan'da açık. Sırbistan için özel sim kartı alabilirsiniz istiyorsanız. beş altı euro bir şey. Yani yetiyor. Sırbistan için yetiyor. Ben geçen sefer almıştım. Macaristan'a geldiniz, baktınız çok çok yoğun. Önünüzdeki arkadaşınız dedi, biz dedi dört saatten beri bekliyoruz. Arkadaşlar Romanya'dan gitme imkanınız var. Bugün araştırdım, pazar günü tırlar da çalışmıyor Romanya'da. Yasak. Çalışan tırların özel kullanma e, lisensi var. Yani bunlar gıda madde taşıyanlar filan zart surt bunlar. İsviçre'de de aynısı. Pazar günü yoksa tır kullanmak Romanya'da da yasak. Onun için Romanya'dan da gidebilirsiniz. Tabii ki otoban değil, yavaş yavaş gideceksiniz. Ama yavaş yavaş gideceksiniz, durmayacaksınız. Herhangi insanlık hali, çoluk çocuk sahibisiniz. Tuvaletleri gelir, bir şey olur, affedersiniz. Yani durma imkanınız var herhangi bir şey olursa. Sınır kapısına gelip altı yedi saat beklemek başka, altı yedi saat arabayla yavaş yavaş gitmek başka. Öyle değil mi? Yani. Veyahut da bakın değerli seyirciler, Hollanda, Belçika, Fransa tarafından gidiyorsanız İsviçre üzerinden de gidebilirsiniz. Yalnız aman aman diyorum, İsviçre'ye girdiğiniz zaman radarlara çok dikkat. Aynı tünellerin içinde iki tane radar oluyor üç dört yüz metre mesafeyle. Şak çekti, a tamam beni çekti basayım, yok, dikkat edin. Aynı tünelin içinde bir daha çeker. İsviçre'de muhakkak radar hızlarına uyun. Avusturya'da aynısı. Siz gidiyorsunuz, tabelalar geliyor, tabelaların arkasında radar koyuyor, arkadan çekiyor size. Görmüyorsunuz. Yani siz onları böyle ararsınız ama göremezsiniz. Tabelaların arkasına monte etmişler. Bunlar yeni çıktı.
Bunlara dikkat edin. Sırbistan'a gelince arkadaşlar gişeden tiketi çektiniz, öbür gişeye kadar sizin ortalama hızınızı hesaplıyor. Çektin pat iki yüz seksen. Şimdiki arabalar basıyor. Mercedes'in A M G'leri, B M W'nin M üç, M dört, M beş, M altı artık M seksene kadar yükseldi galiba. <laughs> Bunlar basıyor. Lütfen dikkat edin. Arkadaşlar değil para cezası, sizi içeri atarlar, mahkemeye çıkarırlar. Yani aşırı hızlı gittiğiniz zaman arabayı altınızdan alırlar. Aileniz otelde bekler, yani perişan olursunuz. Dikkat edin, Bulgaristan'da böyle olaylar oldu biliyorum, Sırbistan'da da oldu. İsviçre'de basın, İsviçre'de de olur. Yani demeyelim Bulgaristan, Sırbistan, İsviçre'de basın, İtalya'da basın, orada da sizi içeri atarlar. Yani aşırı hızdan konuşuyorum. yüz yazıyorsa iki yüz kırkla gelirsen dört duvar içerisinde bulursun kendini. Onun için dikkat, aman dikkat. Bilhassa gençler aman aman diyorum. Gençler, ilk sefer gidenler sınırlarda sinirlenmeyin, bekleyin, memur beyin dediğini yapın. Çünkü orada onun sözü geçiyor. Bir aksi laf söylersin, sana gıcıklık yapar, çek kenara der, seni iki üç saat bekletir, bir şey de yapamazsın. O sıcağın altında bekletir seni, hiçbir şey de yapamazsın. Ben hiçbir şey demedim, benim başıma geldi, beni bir saat kenarda beklediler. Bir şey demediğim halde herhalde adam yüzüm hoşuna gitmedi. Beni bir saat bekletti orada. Aldı arabanın kağıtlarını, girdi içeri. Binaya girdi orada, bir saat dışarı çıkmadı. Artık yemek mi yedi, halasına mı gitti, teyzesine mi ziyarete gitti geldi bilmiyorum. Beni bir saat orada güneşin altında bekletti. Onun için sınırlarda şey yapmayın, sinirlenmeyin, yanlış bir laf söylemeyin. Kameraları kapatın. Bir abimizin e, kartını aldılar içinden. Kameralardan çekim yapmayın sınırlarda. E, sınırlara yaklaştığınız zaman kameraları kapatın. Önde camdaki kameralar moda oldu biliyorum, her iki arabada var. Arkadaşlar söylenecek ne kaldı? Gittiğiniz benzin istasyonlarında istirahat ettiğiniz zaman geceleyin. Ya şurası biraz tenha, biraz karanlık, sessiz, orada aman aman kamera altında insanın bol olduğu yerde yatın. Orada bir şey olmaz. Ama sessiz, tenha yerlere gittiğiniz zaman ya parmağınıza bir e, e, tekerleğinize bir parmak atıyor, yanlış söylüyorum, tekerleğinize bir parmak atıyor, arabanın altına giriyor, kabloyu çekiyor, siz uyurken camı kırıyor, çantayı kapıyor, çok şeyler oluyor. Onun için bir daha söylüyorum, aman aman dikkat. Elinizde imkan varsa birisi nöbet tutsun.
iki üç araba gidenler var. Birisi nöbet tutsun. Yani birisi derse ya ben uykum yok filan, nöbet tutsun. Gerçekten arabaların etrafında biraz dolaşsın, siz de kestirin, rahatça uyuyun. Birisi nöbet tuttu mu daha rahat uyursunuz. Ya şöyle bir iki üç saat uyudu mu insan bayağı dinçleşiyor. Yolda baktınız gördünüz olmuyor, yorgunsunuz. Bu yolu devamlı gitmeyenlere sesleniyorum. Yeni yeni alışanlara. Durun, dinlenin. Yarım saat uyuyun, faydası var. Bakın yarım saat uyuyun, çok çok faydası var. iki üç saat sizi götürür. Yarım saat. Baktınız gördünüz olmuyor, çek. Benzin istasyonuna çek. Olursa gündüz sıcak, gölgelik bir yere çekebilirsen çek, orada kestir. Bir yarım saat kestir. En iyisi. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Daha tabii ben bir saat konuşabilirim. Bakın ben bu yolu çok gittim geldim. Yaş geldi elli üçe. Yani on bir yaşında ilk sefer gittim. Bazı sene üç kere gittiğimiz oluyordu. iki kere gittiğimiz oluyordu. Hesaplayın kaç kere gidip geldik. Hem uçakla hem arabayla. Onun için benim başımdan çok kötü bir şey geçmedi ama yollarda maalesef çok mağdur insanlar gördük. Soyulmuş insanlar gördük. Onun için her seferinde diyorum aman aman dikkat edin. Lütfen çok dikkat edin. Yavaş gidin, zevkini çıkara çıkara gidin. Tatile gidiyorsunuz, savaşa gitmiyorsunuz. Dinlene dinlene gidin, tatile gidiyorsunuz. Her saniyenin tadını çıkarmaya bakın. Almanlar ne der? Vorfreude ist größte Freude. İsviçreliler nasıl diyor? Vorfreude ist größte Freude. Weich. He. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir daha diyorum, abone olmadıysanız abone olun. Yeniliklerle ben devamlı yayındayım. Türkiye'de olduğunuz ol, olsa ol, olursanız bile takipte bulunun. Çünkü geri dönüşte herhangi bir şey değişirse ben size videolarla bunu aktaracağım. Söz verdim. Sözüme şimdiye kadar duy, dur, sözümü tuttum. Bundan sonra da devam değerli seyirciler. Sezon bitene kadar. Artık bilmiyorum Ağustos'un ortası mı olur, sonu mu olur? Yani ihtiyaç görülmeye kadar ben bu videolara devam edeceğim. Hepinize bir daha teşekkür ederim. Yola gidecek arkadaşlara, vatandaşlara, gurbetçilere hayırlı yolculuklar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Her sefer söylediğim gibi sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.